Evet ekip, cennet ve cehenneme uğramaya hazır mısınız?
Evet, İnsuyu mağarasında demiştim cehennemin dibine gidiyoruz galiba diye. Bu defa gerçekten cehennemin dibine gidiyoruz.
Önce cehenneme gideceğiz. Oraya bakacağız ne var ne yok. Sonra hemen cennete kaçacağız. Hadi bakalım, başlayalım.
Hadi bakalım. İkisini dene, tarafını seç mi diyorsun?
Evet.
Önce bir cehennemin dibine inelim bakalım. Sonra cennete bakarız.
Cennet çöküğü olarak değerlendiriliyor. Cehennemse çukuru olarak değerlendiriliyor. Bir bakacağız neler varmış.
Neden böyle?
Çünkü cennetin ayrı bir isminde bile bir huzur verişi, bir kuş sesleri, su sesi. Bakalım neler bulacağız cennette ya da cehennemde ne var? Oo, ne kadar büyük.
Cehennem çukuruna geldik. Cehennem çukurunun benim için çok büyük bir önemi var. Çünkü burada benim adaşım hapsedilmiş belli bir dönem. <laughs> Evet. Gülüyorsun kamera arkasında ama öyle. Benim adaşım burada hapsedilmiş. Ne o? Şimdi buranın bir hikayesi var. Burası 128 metre derinlikte. Hikayesi şöyle. Büyük Tanrı. Yunanlar tabii ki bize göre bu yani küçük. Evet.
Zeus.
Büyük Tanrı Zeus 100 başlı. Hani 7 de değil, 10 değil. 100 başlı. Hani ne? Yani o 100 baş hangi gövdeye bağlanıyor? Nasıl bağlanıyor? Hiç bunlara soran yok. Şş, tamam oğlum. Tamam, evet oğlum, evet. Bence de palavra hepsi. 100 başlı ejderha Tayfun, yani Tayfun'u buraya evet, evet oğlum. 100 başlı ejderha Tayfun'la burada savaşıyor. Belli bir süre burada tutsak ediyor. Daha sonra İtalya'da bulunan Etna yanardağının altına hapsediyor. Tabii ki evet, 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 bence saçma palavra bir şey oğlum. Tabii ki uydurma olmasa bile yani benim adaş Benim bir adaşımın burada hapsedilmesi, burada yenilmesi beni çok derinden yaraladı.
Peki Ejderhaya Tayfun adının konmasını nasıl karşılıyorsun? Yani ne hissettirdi bu sana? Ejderha ile senin adının aynı olması.
Yani ejder gibi adamım ben yani.
<laughs> Ateş, ateş püskürüyorsun.
Yani şurada bir kükresem ortalık ayağa kalkar.
<laughs>
Hani yüz başım yok da. Bir tane var, o da Allah yeter yani. Allah bir tane vermiş. Zeus değil tabii. Ya bu rivayet ediliyor. İnsanlar uydurmayı severler. Hatta biraz sonra cennet çukuruna gireceğiz. Yok. Evet oğlum, evet seni de götüreceğim. Cennet çöküğüne gideceğiz.
Çökü.
Orada Zeus'un adına bir tapınak yapılmış. Onu da göreceğiz. Taşlardan, kesme taşlardan yapılmış. Yani tuğla ya da var bir şey değil. Taşı kesmişler, ondan yapmışlar. Muhtemelen burada Zeus'un benim adaşım olan
Tayfun.
Tayfun'u yenmesinden dolayı oraya Zeus tapınağı inşa etmişler.
<laughs>
Bundan sonraki istikametimiz Etna Yanardağı. Tabi o da Etna Yanardağı şu an aktif hale geldi. Büyük ihtimalle ejderha oynamaya başladı. Evet, şimdi istikamet cennet çöküğü. Hadi gel oğlum.
Hadi bakalım.
Evet oğlum, nereye iniyoruz biz ya? Ne güzel biz deniz kenarında oturuyorduk.
Cennete inmeye çalışıyoruz, cennet obruğuna. Fakat buraya cennet demelerinin bir sebebi de evet, inişin çok zor olması. Yani buradan anlam şunu çıkarıyorlar. Cenneti kazanmanın da zor olduğundan cennete inmek de çok zor diye buraya cennet ismini vermişler. 425 basamağı var. 425 basamak indik. Biz insek insek şu an 50 tane falan indik herhalde. <laughs>
Evet, 50 tane indik ama biz şimdi burada şöyle bir şey var. Cehennem çukurunun üstü açık, yani güneş var ve çok sıcak. Biz burada bir gölgeyi bulduk, dinlenmek istedik. Şimdi aşağı ineceğiz. 425 basamak ineceğiz. Sen benim yükümü sırtıma yükle. Hamallığa başlayayım ben.
İnişi merdivenlerle yaptık. Çıkışı asansörle yapacağız.
Yani asansör olmasa ben herhalde çıkmazdım buradan.
<laughs> Bilmiyorum ama nasıl...
Hem burası çok serin. Yani ben buradan çıkmazdım. Şurada yatardım. Şurada güzel bak, çadır kurulacak güzel bir yer de var.
Yukarısı yanıyor. 135 metre aşağısı buz gibi.
Evet, şöyle asansörümüz.
Evet, gördüğünüz gibi asansörü gördüğünüz anda bile insanın içi ürperiyor. Nasıl çıkacağım ben bu yüksekliğe diyor. Ama Allah'tan teknoloji gelişti, asansörü icat ettiler.
Evet.
Evet Sibel'cim, şimdi benim aklımda bir soru var.
Nedir?
Bu merdivenlerin arasında beton var. Muhtemelen yeni yapılmışlar. Ya da yeni yapılmamış olsunlar, eskiden yapılsınlar. İnsanlar nasıl inmişler, çıkmışlar, nasıl burada tapınağı inşaat faaliyeti sürdürmüşler. Yani biz şu an günümüzdeki merdivenle inerken bile ben yoruldum.
Ya sadece burası değil. Bakıyorsun dağın başına kocaman kale yapmışlar, gözetleme kuleleri yapmışlar. İnanamıyorsun. O dönemde sadece el emeğiyle makine yok, araç gereç yok, hiçbir şey yok, nakliye yok. Ona rağmen o kadar güzel yapılar inşa etmişler. Demek ki isteyince, inanınca bazı şeyler yapılabiliyor.
Hadi gidelim, ben şimdi Zeus mağarasını görmek istiyorum. Yani benim adaşımı yenip Etna Yanardağı'nın altına hapseden Zeus'a yapılan tapınağı görmek istiyorum.
Ben de merak ediyorum.
Tapınağın çatısı yokmuş galiba. Bakalım. Evet.
Evet, bu tapınağı diğer tapınaklardan ayıran en büyük özellik zaten, değil mi? Hadi gidelim bakalım.
Oo. Burada biraz daha derine gidiyor. Yani toprağın içine doğru mağara şeklinde gidiyor. 10 GB'lık video çekiyor.
Zeus Tapınağı'ndayız. Bu tapınağı diğerlerinden ayıran en büyük özelliği üstünün olmaması. Genelde Hristiyanların ibadethanelerinde üst çatı ya kubbe şeklinde olur ya da kapalı örtülü olur.
Ya da dünyanın bütün ibadethanelerde öyle.
Yani genelde evet <laughs> öyle. Onun için burası Hristiyanların da çok dikkatini çekiyor ve gelip görmek istiyorlar. O yüzden turizm açısından da bu büyük bir önem taşıyor. Ayrıca şu kubbe kısmında yine Hazreti İsa'nın ve Hristiyanlığı simgeleyen bazı resimler var.
Meryem. Evet, Hazreti Meryem'in de resmi var değil mi?
Evet, Hazreti Meryem'in, Hazreti İsa'nın.
Ve ibadet halinde olan.
Evet, şöyle gördüğünüz gibi Hazreti Meryem, yanında Hazreti İsa ve yanında havarilerinin resmi var. Tabii ki bir kısmı zamanla silinmiş. Bize kalan bu kadarı. Tabii ki bunun yanında biraz da vandalizm var. Yani bizim yaptığımız bir şey var. Gördüğünüz gibi adamlar binlerce yıl önce, binlerce yıl önce buraya gelmişler, resimler çizmişler. Bunun adı neydi ya? Yani buraya gelmişler, inançlarını kayaya kazımışlar. Evet, bizim yazdıklarımızı görüyorsunuz kayaya. Yani Ahmet buradaydı, Mehmet buradaydı. Bakayım, Şahin var, Umut var. Yani Şahin, Umut buradaydı. Yazmazsak dünyanın sonu değil. Böyle bir güzelliği mahvetmeye kimsenin hakkı yok.
Ki buralar ülkemiz için, milletimiz için tam bir turizm cenneti.
Tabii ki.
Gelip görmeleri için, milli değer için korumamız gerekiyor.
Evet, Kerem abi mızıkçılık yaptı.
İzmir
Oğlum neden mızıkçılık yapıyorsun? He? Anası? Neden mızıkçılık yapıyor bu?
Biraz uykusu geldi Kerem Alp'in, o yüzden. Merdivenleri fark ettiysen kaygan zemin olduğu için ince halatlar bağlamışlar taşların üzerine ayak kaymasın diye.
Evet, burası biraz nemli olduğu için insan çok rahat kayabilir. Cehennem çukurundan çıktık, cennet çöküğüne geldik. Bu İç Anadolu bölgesinde neredeyse her yerde mağara var.
Çünkü karstik yapıdan oluşmuş.
Büyük büyük mağaralar var. Yani Burdur'a gittik daha önce, Antalya'da bir sürü var, Alanya'da var, burada var. Şimdi yan tarafa başka bir mağara gideceğiz. Astım mağarası varmış. Şimdi cennet çöküğünün altına geldik, dibine geldik. Şurada gördüğünüz gibi hemen şurada şöyle kilisemiz var. Kiliseden aşağı indiğinizde, şöyle indiğimizde burada bir mağara bizi karşılıyor. Şimdi o mağaraya gireceğiz. Cennet çökünün içinde altında bir mağara var. Şu an oraya geldik. Demin Sibel'in dediği gibi eğer bu alta koydukları, merdivenlere koydukları halatlar olmasa, ince halatlar, burada kayıp düşmek çok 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 kolay. Çünkü gerçekten nemli ve kaygan bir yapı var. Evet, şöyle. Şimdi Sibel'cim diğer tarafa cehennem çukuru demişler ama burası biraz daha çok benziyor gibi ya.
Burada daha çok yeşil olması, daha çok genişlemesine alan olması, altında bembeyaz temiz suyun olması. O yüzden buraya cennete benzetmişler. O yüzden buranın adına cennet vermişler.